Hepinize merhaba. Telefondan oynadığım Minecraft Hayatta Kalma serisinin 7. bölümüne hoş geldiniz. Şu an neredeyim merak ediyorsunuzdur çünkü böyle bir yeri daha önce görmediniz. Evet, burası benim bölgem değil arkadaşlar. Söylediğim gibi Ömer ve Adem de benimle beraber oynuyor. Burası Ömer'in evi. Yani Ömer bile ev yapmaya başladı. Ben hala sokaklarda yaşıyorum. Bu bölümde buna bir el atalım istiyorum. Nasıl bir şey inşa edeceğimi aklınızda ufaktan canlandırmak istiyorum. İlk önce buradaki suyu komple kurutacağım. Biliyorsunuz önceki bölümde Okyanus Tapınağı'ndan süngerler getirmiştik. Bu bölümde burada kullanırız onları. Daha sonra buraya devasa bir çember kazacağım. Çemberin tam orta noktasında ise bir su olacak böyle. Gölet gibi bir şey olacak. Ve bu su şu dağın tepesinden gelecek. Şu dağın tepesine bir pınar yapacağım arkadaşlar. Şöyle tam şuradan bir yerden pınar akacak, böyle buraya kadar gelecek. Ve buradan benim kazdığım yerin tam orta noktasına dökülecek. Sanki pınardan akıyormuş da buraya doluyormuş gibi bir görüntü elde edeceğim. Daha sonra çemberin yan taraflarından sağa, sola, şu tarafa, bu tarafa, işte her yöne tüneller olacak. Mesela bu tarafta evim olacak. Önceki bölümde topladığım süngerleri tam kullanma vakti. Bütün su kurutuldu. Görev başarılı. Evi yapmaya başlamadan önce yapmak istediğim bir şey daha var. Bu evi kazarken çok fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Bu yüzden bir tane fener kurmamız lazım. Feneri kurmak için önce Wither'ı kesmemiz lazım. Ama henüz bende 3 tane kafa bile yok. O yüzden önce bir kaleye gidelim. Bende şu an tam 2 tane Wither iskelet kafası var. En az bir tane daha toplamam gerekiyor. Hadi gidelim. Sanırım artık Wither çağırabiliriz. Wither boss'u en kolay nasıl kesebiliriz? İlk önce yaşadığınız bölgeden olabildiğince uzağa gidin. Yaşadığınız bölgeden yeterince uzaklaşmadan önce yanınıza bayağı bir sayıda altın elma ve bir tane gece görüş iksiri alın. Daha sonra yüksekliğinizi -59 olana kadar aşağı doğru kazmaya başlayın. -59'a vardıktan sonra Wither'ı spawn edebileceğiniz bir alan kazın. Bu alan fazlasıyla yetecektir. Wither'ı çağırmadan önce yapmanız gereken çok önemli bir şey var. Biliyorsunuz Wither doğduktan sonra etrafı patlata patlata bayağı bir yere blok düşürüyor. Bu da oyununuzun kasmasına sebep olarak sizin Wither'ı kesmenizi çok zorlaştırıyor. Şimdi bunun önüne geçebilmek için ayarlara girmeniz lazım. Biraz aşağı kaydırdıktan sonra burada kalıplar eşya bırakırı görmeniz lazım. Bunu kapatıyorsunuz. Ama dikkat edin, bunu kapattıktan sonra kırdığınız her şey yok olacak. Bakın.
Yere hiçbir şey düşmüyor. Tıpkı yaratıcı modda kırar gibi her şeyi bu şekilde kırmış oluyorsunuz. Yok oluyor yani. O yüzden bunu açtıktan sonra dikkatli olun. Şimdi artık Wither'ı çağırabiliriz. Şöyle Wither'ı çağırıyorum. Ya Allah! Wither gelirken biraz uzaklaşın. Artık gece görüş iksirimi içebilirim. Elmalarım mutlaka hazırda olmalı. Çünkü bunlar beni koruyacak. Önce kalkanı kırılana kadar Wither'a bu şekilde yay ile ateş edeceksiniz arkadaşlar. Bu arada yere düşen şu çiçekleri de toplamayı unutmayın arkadaşlar. Şu çiçekler çok önemli. Daha sonra kılıçla artık Wither'a saldırabiliriz. Artık bir tane Nether yıldızımız var. Wither boss'u kestikten sonra ayarlara tekrar giriyorum. Ve kalıplar eşya bırakırı tekrardan açıyorum. Bunu açmayı sakın unutmayın. Bu çok önemli. Şimdi bir tane işaret ışığı craftlayalım. Feneri tam gücüyle çalıştırabilmek için ihtiyacımız olan blok sayısı işte tam olarak bu kadar. Feneri tam olarak buraya kuracağım. Evet, artık çok hızlı bir şekilde burayı kazabiliriz. Kazı işleminden önce bir ölçü çıkarmamız gerekiyor. İşte ölçülerim tam olarak bu şekilde. Şimdi size ölçüleri vereyim. Bakın şu uzun kenar 11, yan tarafı 5, 3, 1. Tekrar 1, 3, 5, 11 diye bu şekilde bir çember oluşturuyorsunuz. Şimdi bu çemberden toplam 15 blok aşağı doğru kazacağım. 2 saatin sonunda burayı kazmayı bitirdim. Bayağı yorucuydu. Parmaklarım yoruldu ya. Şuraya bak. İç tarafa geçmeden önce bakın bu taraflarda böyle yükselti farkları var. Burayı komple dolduracağım böyle. Yüksekliği 64 yapacağım yani. Yükseltiyi eşitlemeye çalışacağım işte. O zaman let's go. Yükseltiyi eşitledikten sonra çok daha güzel oldu. Normal şartlarda burada yaptığım her aşamayı detaylı olarak hem anlatırım hem gösteririm. Şu an bunu yapmıyorum çünkü bu boyutlarda bir evi bu video yüzünden kimsenin yapacağını düşünmüyorum. Ama sizlere aklımdaki planı tabii ki anlatacağım. Buranın orta kısmında şöyle bir havuz gibi bir şey olacak. Onun dışında şu etrafta yürüyebileceğimiz patika bir yol yapacağım. O zaman kafamdaki planları yavaştan hayata geçirmeye başlayayım. Bahsettiğim yolu yaptıktan sonra işte görüntü bu şekilde, cidden çok iyi duruyor. Onun dışında bakın bahsettiğim o büyük havuz da tam olarak burası olacak. Ama şimdilik buraya ellemeyeceğim çünkü burası bayağı zahmetli bir iş. Fark ettiyseniz burası dümdüz aşağı iniyordu. Ben birkaç blok daha alt taraftan genişlettim. Biraz buraya doğallık katması için Farklı farklı şekiller vereceğim ben buraya daha sonra. O yüzden bu şekilde yaptım. Çemberin tam olarak şu kısmına uzunca bir koridor yapacağım. Buraya yapacağım koridor bayağı bir uzun olacak. Çünkü buraya depolamamı yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani en azından aklımdaki plan bu şekilde. Bahsettiğim yere uzunca bir tünel yaptım. Tünelin sağına ve soluna sandıklar koyacağımı söylemiştim. O yüzden buraya birazcık boşluk bıraktım. Tünel şu an çok simetrik görünüyor. Bunu daha sonra değiştireceğim. Yani doğal görünmesi için elimden gelen her şeyi daha sonra yapacağım. Sandıkları buraya ikili şekilde yerleştireceğim. Ama buranın alt tarafı su olacak. Yani sandıklar suyun üst tarafında olacak. Ayrıca tünelin sonunda da çok güzel bir planım var. Şimdilik söylemeyeyim, sürpriz olsun. Tünelin son haline geçelim. Henüz sandık odasını bitirmememe rağmen güzel görünüyor ya. Değil mi? Tatlı duruyor. Daha bu sandıkların alt tarafında sular olacak. Şurada özel bir şey yapacağım. Şimdilik söylemek istemiyorum. Buraya da özel bir şey yapacağım. Onu da söylemeyeceğim. Yaptıktan sonra görün istiyorum. Giriş kısmında şöyle küçük bir heykel yaptım. Buradan içeri giriyoruz. Değiştirilebilir. O kadar iyi değil. Şöyle içeriye bakalım isterseniz. Buraya da aynı heykeli yaptım. Giriş ve çıkışta heykelimiz var. Biliyorsunuz en son burası uzun bir tüneldi. Ben burayı mükemmel bir hale getirmek için bayağı çabaladım. Gün sayısından da anlayabilirsiniz zaten. Şu an nerede olduğumu tahmin edebiliyor musunuz? Muhtemelen edemiyorsunuzdur. Şöyle göstereyim. Planlarımı anlatırken buradaki dağa bir delik açıp buradan bir pınar akmasını sağlayacağım demiştim. Evet, işte onu gerçekleştirdim bakın. Bayağı tatlı ve güzel bir görüntü var. Sanki yerin altından su çıkıyormuş gibi böyle bir görüntü yaptım. Cidden çok tatlı durdu. Onun dışında böyle kök falan attım. Yani güzel görünüyor değil mi? Şöyle bakacak olursak demiştim suyun ta buradan benim yapacağım yere kadar akacağını, bakın. Bu şekilde ta oraya kadar akıyor gördüğünüz gibi. Cidden mükemmel oldu ya. Şöyle bir atlayalım, hop. Şelaleden akan suyun hızı o kadar yüksek ki buraya böyle bir çukur açmış gibi bir görüntü verdim arkadaşlar. Cidden güzel ve tatlı bir görüntü oldu. Onun dışında bakın burada su bayağı hızlı akıyor diye şöyle bir görüntü verdim. Şuradan tam aşağı noktadan bir bakalım. Bakın suyun hızı çok hızlı olduğu için bu şekilde bir su akıntısı var. Ve buralara doğru gittikçe yavaşlıyor. Ve işin sonunda benim yaptığım yerin içerisine dökülüyor. Bakın buranın altından şu şekilde hop buraya dökülüyor gördüğünüz gibi. Şimdi şaşıracaksınız. Ulan buranın ortasında ağaç ne alaka diye. Arkadaşlar giriş ve çıkışı işte bu ağaçtan gerçekleştireceğim. Oğlum çok iyi oldu lan. Bayağı büyük bir ağaç. Yani şu alt taraftan yukarıya kadar gördüğünüz gibi dev gibi yani kısacası. Pınarı görüyor musunuz? 10 numara bir şekilde akıntı ta buraya kadar suyu taşıyor. Mükemmel bir olay ya. Şu görüntüye bakar mısın abi? Cidden harika duruyor ya. Ağacımız dediğim gibi oldukça ihtişamlı ve büyük. Şöyle içeri girelim. Bakın ağacın burasından böyle içeri giriyoruz. Döne döne aşağı ineceğiz.
Biraz başımız döndükten sonra evet aşağıya varıyoruz. İşte ağacımız bu şekilde. Gerçekten devasa. Bu şekilde içine girip yukarıya çıkıyoruz. Onun dışında bu devasa çemberin her tarafını kırık taşla kapladım. Yarısı yeşil, yarısı da normal kırık taş. Belki aralara böyle düz taş falan atarım bilmiyorum. Ya da andezit falan da atabilirim. Şimdilik iyi duruyor bence, böyle bir eski havası var. Sanki eskimiş bir yapı gibi görünüyor. O yüzden hoşuma gitti. Şimdilik böyle dursun. Eğer yorumlarda çok linç gelirse aralara andezit veya düz taş falan atarım. Ağacın bazı noktalarına şöyle fener falan attım. Aydınlatması açısından. Şöyle bir havuzumuz var devasa boyutlarda. Böyle içinde yüzebiliyoruz. Aslında buraya mangrove kökler falan koyacaktım ama tabii mangrove köküm yok. O yüzden şimdilik böyle taşla falan yaptım orta kısmı. Yani ağacın kökleri yok anlayacağınız. Bu suyun içerisine Yunus getirmek istiyorum aslında ama biliyorsunuz Yunus suyun altında da olsa suyun üstünde de olsa boğularak ölüyor yani. Bir şekilde ölüyor, anlamadım. O yüzden şu an getirmedim ama belki getiririz, bilmiyorum. %100 de emin değilim. Şu an suyun içi bomboş gördüğünüz gibi. Daha bir ekosistem falan oluşturmadım. Canlı ekosistemi. Sadece bitkilerimiz falan var. Depolamayı yaptım. Mağaranın işte görünüşünü tam olarak bu şekilde yaptım. Damla taşları ve yaprakları kullanarak şöyle güzel bir görüntü çıkarmaya çalıştım. Bazı noktalara şöyle gizli eşya yapma masası attım. Hani çalışma açısından rahatlık sağlasın diye. Tünelin sonuna ev diyebileceğim bir nokta yaptım şöyle. Yatmak için, ihtiyacım olan eşyaları koymak için böyle küçük bir alan yaptım. Gerekli malzemelerin hepsi burada. Yatağım, yedek zırhım, her şey burada işte. Buraya güzel ve tatlı bir tane şömine yaptım. Onun dışında bu tarafa daha ne yapacağıma karar vermedim. Tünelin sol tarafına ise şöyle bir aksolot heykeli yaptım. Şöyle yakından bakalım. Çok tatlı duruyor değil mi? Evet, cidden güzel oldu ama bilin bakalım burada ne eksik. Onun dışında şu sandıkların alt tarafında bayağı bir su var, fark etmişsinizdir. İsterseniz şuraya bir atlayıp bir bakalım ne var ne yok. Burası bayağı büyük ve inanılmaz derecede hoş duruyor. Yukarıdan baktığımız zaman küçük görünüyor ama alt tarafı cidden devasa. Onun dışında bayağı bir balık koydum. Sadece balık da değil, bakın buraya ne getirdim. Aslında ikinci bir parlayan mürekkep daha vardı ama herhalde ölmüş. Cidden ölmüş ya. Vallahi üzüldüm. Ne yalan söyleyeyim. Parlayan mürekkep balığı ölmüş ya. Peki bu sandıkların alt tarafında kalan bütün su nereden geliyor? İşte buradan geliyor. Bu mükemmel görüntüden geliyor arkadaşlar. Bütün su buradan akıyor ve burayı dolduruyor. Yani mantığı bu şekilde en azından. Şöyle bakacak olursak. Evet, suyumuz buradan geliyor, akıntı ve burayı dolduruyor. Direkt girişte sağ tarafta evet burayı görebiliyoruz. Sandıkları da güzel bir şekilde ayırdım. İşte nether eşyaları, end eşyaları, su altı eşyaları vesaire vesaire. Taşları bu tarafa koydum.
Odunları buraya, madenler burada, buraya yemekleri, buraya bitkileri attım. Sandıkları tam olarak bu şekilde ayırdım. Sanırım burayı yapmaya başladığımızda 200. günlerdeydik. Şu an 500. günlere kadar geldik. Oğlum cidden burası beni bayağı yormuş lan, haberim yok. Ama değdiğinden kesinlikle eminim. Belki fark etmemiş olabilirsiniz ama bu Aksolot'un olduğu bölüm henüz bitmedi. Aksolot'un sol tarafına zırh odası, sağ tarafına ise harita odası yapacağım. Tabi bu odaları bu bölümde yapmak istemiyorum. Yeterince yoruldum zaten. Bu odaları önümüzdeki bölümlerde inşa etmeyi düşünüyorum. Bu bölümde ise evet, buraya bir aksolot getirmemiz lazım. Hatta bir tane değil, birden fazla aksolot getirelim ki çiftleştirerek çoğaltabilelim. Onun dışında evimin altında göstermem gereken çok önemli bir şey var. Bakın buradan suya atlıyorum. Şuraya bir tane tuzak kapısı yerleştirdim. Buradan aşağı inebiliyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın burada bir maden var. Evimin altı ise bir slime chunk var arkadaşlar. Yani burada sürekli slime spawn oluyor. Burayı ileriki bölümlerde mutlaka değerlendirmem lazım. Yani demek istediğim, önümüzdeki bölümlerde buraya bir slime farmı kuracağız. Tamam, artık aksolot bulmaya gidebiliriz. Adem'le beraber aksolot bulmaya gidiyoruz. Hadi o zaman yola koyulalım. Evet, Açelya'nın oraya kadar geldik. Şimdi buradan aşağı doğru kazacağız ve aksolotları bulmaya çalışacağız. Evet, sanırım Lush Caves'leri bulduk arkadaşlar. Yani yeşil mağaraları. Bakın burada görünmeye başladı bile. Şimdi bizim... Oo, çok iyi. Tamam, buraya atlıyorum. Şimdi buradan biraz aksolot aramaya başlayalım. Sonunda 2 saattir sizi arıyoruz. Adem bir tanesini aldım. Dur ben de alayım. Bu da benim. Hatta şunu da ben alayım. <laughs> Dur. 2 tane benim. Tamam. 2 benim, 3 senin olsun. Oh be, artık aksolotun var ya Rabbi şükür. Adem'de... Evet, artık akselotumuz var. Bende 2, Adem'de 3 olmak üzere toplam 5 tane akselot bulduk. Bunlara ait oldukları yere doğru götürelim. Önce akselotlardan yetişkin olanı bırakacağım. Böyle attım seni yetişkin. Bir de yavrumuz var. Yavruyu da şöyle bırakıyorum. Pek görünmüyorlar ama işte buradalar. Bakın yüzmeye başladı bile. Yavru olan bayağı mutlu, annesiyle geziyor şu an. Bakın burada ne var? Evimin altında sadece slime chunk değil, aynı zamanda mineshaft de var. Şimdi burayı yağmalayalım. Oyundaki en nadir cevheri buldum.
Bakın burada ne buldum. Zombinin üzerine binmiş küçük zombi. Silinmemesi için buna bir isim vereceğim. Tamam, sen artık burada oturabilirsin. 22 tane sandıklı maden arabası bulmuşum. Çok iyi. İçerisinden çıkan değerli malzemeler 9 tane altın elma, bir tane büyülü elma ve 12 tane de isim etiketi. Mineshaft'i yağmalarken bulduğum en değerli madenler işte bunlar. Toplamda 5 stekten fazla örümcek ağı topladım. Evet, işte bu şekildeydi. Bu videoyu burada sonlandıralım. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Fikir ve önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.